Durumlarda şey biz de, biz de anlatacağız ki millet görsün. Ona göre bir tedbir alsın. Ha buradan üstten gel oraya inelim, arabalar geliyor oraya.
Şey, araba geçmiyor ama.
Şeref Özcan Şeref. Şeref'in kızıyla evlendi. Samsun. Sen buralı mısın? Buralı ettiler beni de enişte olunca mecburen buralı. Ama evlenince buralı.
Dün saat dört buçukta bir yağmur başladı. Mübalağasız bir beş saat hiç aralıksız yağmur yağmaya başladı. Akıbetinde e, evin arkasına bir kütle başladı toprak dökmeye. Yukarıdan bir sular basıldı, baskın oldu. Bütün mahallenin suları aşağı doğru akmaya başladı. Hatta akşam saat yedi buçukta hanıma dedim bu eve daha durulmaz. Buradan başladı çok su, irmak gibi su geliyor yani. Böyle dere, dere mi diyelim, irmak mı diyelim. Ee, öyle su kütlesi geldi. Ben dedim mefrezleri açmaya çalışayım. Gittim yukarı ki açma şansı yok. Çok aşırı derecede yağıyordu. Akşam terk ettik evi. Biraderle beraber alt katta birader kalıyor, üst katta ben kalıyorum. Gittik yeğenime kaldık yani. Yani mecbur kaldık çünkü bu şekilde eve kalınmaz ki, tehlike. Arkaya aşağı yukarı yüz ton toprak binmiş evin arkasına.
Akşam yedi sekiz arası şöyle yarım saat kırk beş dakika çok kuvvetli yağdı. Orada ben dışarı çıktığım zaman zaten komple heyelanı gördüm. Aşağıdaki bu Yaşar abi bana bağırdı. Su geliyor diye. Ondan dolayı dışarı çıktım. Dışarı çıktığım zaman heyelanı gördük. Tabii o ara evleri boşalttık biz. Evden çıktık.
İki olsun.